Merhabalar. Bugün Atlas Ege'nin abileri geldi. Atlas abileriyle slime yapacak. Yaşasın. Şimdi Atlas'ın slime'larını çıkarıyorum. Bekleyin bakalım çocuklar.
Benim jelim yok.
Ömer aç.
Açalım. Jeli.
Ömer açamıyor.
Atlas içinden çıkarmayı çok seviyor abileri.
Ömer. Hı?
Atlas kendisi çıkarsın. Al bakalım Atlas.
Ömer aç.
Açıyorum onu da. Akif abisi Atlas'a ver çıkarsın o size onu.
Çıkar.
Al bunu da sen çıkar Akif abisi.
Ömer aç. Çıkardım.
Ben vallahi biz bununla oynayalım.
Atıyor bir de.
Evet. Hadi bakalım. Bunu da çıkar Atlas Ege.
Ömer'in
Bunu da çıkardım.
Ömer'in slime yok.
Ömer'e de böl.
Ömer'e de ver.
Sen bana ver. Kim bana verecek?
Tamam ben yeni bir tane daha getireyim hemen.
Anne Ömer'e bir tane.
Ben üzgün.
Ömer ağlama efekti yapalım.
Oh no.
Ömer'e ağlama efekti.
Bir dur lan bir dokusuna bakacağım. O çok güzel.
Bizim biz almıştık ya.
Ha ondan almıştım.
Baba ben bana bana bana.
Arkadaşlar Ömer'e de kırmızı slime geldi. Tamam. Hadi sen onu abine ver o zaman.
Ben Ömer
Bizimki daha güzel bence. Bizimki altın.
Sizinkinin rengini iki tane rengi karıştırdı Atlas.
Normalde bunlar da mı kırmızı?
Hayır, onun bir tanesi altın rengiydi, bir tanesi de maviydi teyzeciğim.
Ömer çizeceğim Ömer. Ömer çizeceğim.
Altın buydu kesin. O mavi o maviye benziyor.
Ömer çizeceğim. Ömer çizeceğim.
Kendininkini kesin.
Bu şey de bak.
Al bakalım Atlas Ege.
Tamam al.
Buna bir sürü pat pat yapılıyordu.
Atlas'ınki Yakup rengi.
Anneme pat pat yapılıyor.
Evet, çok güzel oluyor. Bak. Al Atlas.
Akıtacağım şimdi.
Köpeğini açmıyorum. Açmıyorum. Aç.
Atlas.
Biraz yapışmış.
Ee, teyze.
Çıkarmaya çalışıyorum. Wow.
Ee, kopacak.
Topu
Patlatıyorum ben.
Wow. Atlas abilerinden öğren.
Ömer şimdi o bayağı bir patlayacak.
Bak ne kadar güzel oynamayı biliyor onlar.
Ne?
Atlas'ınki jeliye benziyor.
Çok rahatlatıcı yalnız.
Siz de götürün bir tanesini abisi.
Tamam.
Biz Atlas'a yine alırız.
Nerede satılıyor ki?
Burada satılıyor.
Biz de almıştık. Bizim marketlerde.
Hadi bakalım Atlas sen de yap abilerin gibi anneciğim.
Ha?
Ömer abisi sen de öğretir misin Atlas'a nasıl öyle yapacağını?
Atlas bak tam böyle bunu al şimdi böyle karıştır.
Ben vallahi bununla rahat edemiyorum. Ömer istersen sen bunu al. Ben bununla rahat edemiyorum.
Ver onu bana teyzeciğim sen.
Ben böyle daha rahat.
Bana versin.
Neyse Ömer'e ver Ömer.
Evet.
Ömer. Ömer al onu.
Sen de otur Akif abisi rahatça. Atlas.
Hadi bak abilerin gibi yap sen de anneciğim.
Ömer ne yaptım?
Ne yaptın Atlas?
Yakup gibi Atlas'ın.
Slime kesecekken elimi kesiyorum.
Vay Ömer çok güzel oldu.
Şimdi çok güzel patlar bu.
Benimki zaten.
Bence onu iyice açmanız lazım. O şekilde yapabilirsiniz.
Atlas'ınki gibi mi?
Oh.
Daha da büyük açmanız lazım.
Ömer otur.
Al bununla bunu yardımcı olsun sana. Şöyle ince ince aç.
He.
Ben neyle açacağım?
Sen elini aç.
Sen Atlas'tan rica et o sana versin.
Tamam.
Bunu videolarım tutarım.
Ne için teşekkür ettin?
Bunu videolarım tutarım hap.
Atlas çok tatlısın.
Ben iyice açacağım.
Harika oluyor bu slime. Teyzesi görüyor musun? Wow.
Biz oynamayı biliyoruz.
Atlas abilerin çok güzel oynuyor. Sen de onlar gibi öğren.
5-6 yaş
Ay ay Atlas'ınki de büyüdü.
5-6 yaşındayken
Yaşasın. Çok güzel oldu.
5-6 yaşındayken hep yapıyorduk bunları.
Evet siz şimdi abi olduğunuz için tabii ki daha da güzel yapıyorsunuz. Ömer abisi Atlas'ınkine bak.
Abi bir de at, bir de Atlas'ın yaptığı gibi bir tane böyle ala yapıyor yapıyor kocaman oluyor slime.
Evet. Şu an oyun jeli Ömer'i bayağı bir rahatlattı galiba. <laughs> Ömer çok mutlu görünüyor.
Bizde vardı bunun böyle moru vardı, mavisi vardı, yeşili vardı,
Ge- Gerçekten hiç yapışmıyor.
Evet.
kırmızı falan vardı.
Hı hı.
Slime'dan daha iyi.
Slime hep yapışıyor, her yere yapışıyor. Masaya bile yapışıyor.
Slime satan markalara diyorum. Bundan yapın.
Oyun jeli bu.
Bu mavi.
Jelibon gibi.
Kırmızı anneciğim.
Kırmızı. Bu
Evet.
Kırmızıya mavi.
kişi.
Atlas bize bir şarkı söyler misin?
Di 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 din din.
Atlas bize şu şarkıyı söyler misin? Aa.
Aa, aç.
Ateşe düştüm ana.
Sensiz sensiz.
Hadi söyle bakalım.
Hadi.
Aa lütfen sonra da Ömer söylesin.
Hayır. Hadi.
Neden?
Ha deli.
Atlas çok komiksin. <laughs> Vay Atlas Ömer abine bak çabuk.
Yanma, yanma, yanma. Ya ne yaptın ya?
Aa.
Ama birbirinizin oyununa karışmayın. Vay Ömer Atlas da senden öğrendi.
Aa.
O da görüyor.
Atlas çok güzel yapmış.
Aa çok güzel olmuş Atlas.
Ben şimdi bu bayağı bir kalınmış.
O, o çok iyi.
Ömer senden bir şey rica
Aa,
Efendim,
edebilir miyim?
aa, kesti.
efendim.
Atlas'ın hamu, e, Atlas'ın jelini de o şekilde yapar mısın? O da yapsın sizin gibi.
Düzgün mü yapayım?
Hı hı.
Tamam.
Büyüt onu da. Açsın o da.
Büyütmek çok kolay.
Vay.
Oha.
Oho. Atlas sen mutlu oldun mu abilerin geldiği için?
Ömer istersen ben açayım sen kendin oyna.
Hı?
Çok mu mutlu oldun?
Atlas aç. Hadi buradan tut.
Hadi buradan tutacaksın kaldır yukarı.
Buradan tut. Kaldır buradan. Böyle kaldır.
Atlas şey yaptı bile.
Ben de.
Kaldır.
Vay canına.
Aa.
Atlas'ınki şey
Atlas benim
Abileri iyice öğretin Atlas'a. Atlas da oynasın.
Atlas'ınki benimkiyle karışacak.
Karışsın bir şey olmaz. Ama bunu siz götürün. Ben Atlas'a yeni alırım tamam mı? Siz kendi elinizdekileri götürürsünüz.
Olur.
Tamam.
Ben de bunu ben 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 dedim.
O da Atlas'ın. Evet. Gidelim mi Ömer abine?
Hı?
Orada da sana video çekeyim mi Atlas?
Hı?
Tamam. Ömer ve Akif abisinin odası da çok güzel. Oyuncakları da çok güzel.
Aa, Atlas az kalsın karıştırıyor.
Aa, çok güzel geliyor. Ömer dur.
Vay, güzel sesler çıkartıyorsunuz çocuklar.
Bir tane de. Ebrar.
Efendim?
Sen de, sen de böyle sık çıkar.
Ebrar al.
Teşekkür ederim Atlas.
Ata sen de böyle sık.
Ben bin parçaya ayıracağım.
Sana da şey Ata sana da baloncuk yapalım mı?
O koparabiliyor.
Baloncuk.
Yapayım mı?
Balon
Bir tane burada.
Yapayım. Teyze bu neden simli?
Parlak teyzeciğim o yüzden. Atlas.
Atlas annene bak.
Atlas bana bakar mısın?
Bunu
Teyze düşecek.
Aha.
size düşürdü.
Atlas Atlas bunu şimdi baloncuk yap. Patlat sık sık sık. Al onu eline. Sık. Ama bana geliyor.
Ebrar al.
Abileri şu anda köpük makinesiyle her yeri köpük yapıyorlar.
Atlas bir de yap. Buraya da yaptı. Atlas ne yapıyor?
Biraz daha köpük alman gerekiyor.
Atlas bir
Çok çok koy.
Al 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 al. Tamam.
Açılmıyor.
Dur.
Abilerin yardımcı olsun anneciğim sana.
Çıkmıyor.